Pardon canım, pardon. Kendime yeni bir kaykay aldım. Bunun da hemen vlogunu çekeyim dedim. Acayip bir video bizi bekliyor bence. Çünkü hayatımda ilk defa kaykaya bineceğim. Bir hevesle aldım. Neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum ama aslında çok hevesleniyordum. Bayağıdır istiyordum böyle bir şeyi. Bakalım deneyeceğim ben de. Bugün birazcık kaykay kullanmayı söksem yeter benim için. Aynı, aynı zamanda bu gelişimi de sizlerle paylaşacağım. Hani tavsiyeleriniz olursa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ben de kendimi bu kaykay hevesimi geliştirmemde bana yardımcı olsun. O zaman başlayalım. Acayip yorucuymuş bu ya. Fena halde, hiç bu kadar beklemiyordum yani çok. <sighs> Dışarıdan basit görünüyordu bayağı. Naruto.
Şimdi bu gördüğünüz efsaneyi deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Yapabileceğim aşikar ama yine de hani bir içimde bir soru işaretleri var tabi. Yani buradaki amacı da tam olarak anlamış değilim yani. Uçuyor musun? <laughs> Yani amaç bulutlara varmak mı? Amaç dümdüz çarpmak mı? Kim bunu nasıl yapıyor ben anlamış değilim. <laughs> Yani abi çok, çok saçma. Neyse ben yine de bir deneyeyim bakalım hani. Benim neyim eksik lan? Bir daha deneyeceğim. Yaptım. Woo! En büyük benim. Bırakıyorum, zirvede bırakıyorum artık. Bence yani bunu bile yaptıktan sonra artık yani kim kaykayı bilmiyor diyebilir ki. Bence bugün çok verimli geçti. Bugün on beş saatte antrenman yapmayı planlıyorum. Bakalım. Ee, şimdi hepsini size izleteceğim canlı olarak on beş saat. Hepsini koyacağım YouTube'a. Kesintisiz izleyebilirsiniz. Bu arada ben şurada arkamda görmüş olduğunuz uçsuz bucaksız rampayla dalga geçtim ama üzerinde bayağı şey yapmışlar, kullanmışlar bu rampayı ve bayağı e, yukarı doğru giden çizgiler var. Gerçekten çok ölümcül. E, korktum yani böyle insanlar var mı diye gerçekten. Hayran kaldım ya. İnanılmaz. Ya.
Oradan atsana şimdi.
<laughs> Üzgünüm. Böyle bir şey yapamam. Ah, çok sıcak hava. Farklı bir şey deneyeyim diyorum. Bu arada kamerayı kim kullandığını merak ediyorsanız eğer Eren kullanıyor. Eren, seni alalım. Eren şu an çok utangaç, kendini göstermiyor. <laughs> Yere bıyık bıraktı.
Evet, yeni bıyıklarımla çok karizmatik olduğumu hissettiğim için insanlara kendimi göstermek istemiyorum. Sonra görüşürüz.
Evet, şimdi aklıma ilginç bir fikir geldi. Burada kayak pisti var. İş çok kolay. Zaten profesyonelim, görüyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorum. O yüzden biraz da şu e, yollardan gideyim diyorum. Aslında bunun bir nedeni de gölge olması. <laughs> Güneşten çok bunaldım, o yüzden biraz da orada deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet, yeterince yorulduk. Şimdi Eren'le beraber motor atlayıp evin yolunu tutacağız. Kaykayı. Motorla eve döneceğiz. Aynı zamanda bu yolculuğu da çekeceğim. Hazır mısın Eren? Eren motora verdi coşkuyu. Ah. Motora sürücünün arkasında binmek bir sanattır bence. Şimdi bugün bu sanatı konuşturacağım. Evet, Eren tüm hızıyla motosikletle gidiyor. Arkada bisikletlere çok hızlı geçtik. İnanamıyorum, mavi bir yol üzerindeyiz.